O esrarlı yangına bu can nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbim, su yandı, kum dayandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğum. Ölüme baş kaldıran dertli uykum dayandı. Yurdundan mahrum edip dolaştırdın cem gibi, Ruhumla söndü alev, sonra ruhum dayandı. Kül oldu bir yiğidin figyanıyla her bülbülün küllerine konan ruhum dayandı. Böylesi bir yangını görmedin emrut bile. Kaktüsün gölgesinde nazlı ahım dayandı. Ahımdır zannederdin en belalı kıvılcım. Kirpiğine dokunan kanlı ahım dayandı. Bir damla su ver bana ey çöl, bari sen küsme. Almadı hiçbir şeyin bak, günahım dayandı. Yenilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme, ülkem yıkıldı, hey hat! Ordugahım dayandı. Köleleri her akşam duman kıldı gözlerim, başıma tac ettiğin padişahım dayandı. İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı. Renklerim siyah oldu ve siyahım dayandı. Ondan başka ne varsa yandık sen ve ben onu göreyim diye kubbegahında ya